Herkese merhabalar sevgili dostlar. Son zamanlarda şu peşinden koşturma konusunda çok fazla içerik görüyorum. Herkes bir peşinden koşturma taktiği verme çabasında. Yok kaçan kovalanır, yok peşinden koşturmak için manipülasyon yapmalısın falan. Herkes anlatıyor bir şeyler. Ben bu konuları bundan on beş yirmi sene önce Ekşi Sözlük'te yazardım. Yıllar sonra da YouTube'da anlatır oldum. Ama mümkün olduğunca gerçeklikten sapmadan, olayı abartmadan, kötü sonuçlara sebep olmayacak şekilde aktarmaya çalıştım. Çünkü şöyle bir şey var ki, eğer ki bu tarz olayları sevdiğiniz kişiye düzgün giden ilişkinize taktik olsun diye yaparsanız o kişi de size bir karşılık verir ki her şey allak bullak olur. Rüyayı kabusa çevirmiş olursunuz. O yüzden gelin şu peşinden koşturma kısmını güncelleyelim. Ama kimler için güncelleyelim? Soğuyan sevgiliye karşı güncelleyelim. İlgilenmeyen flörte karşı güncelleyelim. İlgimizi çeken, elde etmek istediğimiz kişiye karşı güncelleyelim. Sevgili hanımlar için bir içerik oldu ama çok yakında aynı içerik beyler için de gelecek. Hadi gelin başlayalım hemen. Bir erkeği peşimizden koşturacak hale nasıl getiririz? İlk maddemiz, ilgini dengeli göster. Sevgili hanımlar, birinin ilgisini çekmek, aşık etmek, peşinden koşturmak hepsinin bir girişi var. O da ilgi. İlgiyi karşınızdakine belli etmeniz gerekiyor ki bir şeyler olsun. Kimse durduk yere sizin peşinizden koşmuyor bu devirde. Koşanlar da avının peşinden koşan avcılar oluyor. O da sizin bir işinize yaramıyor. Kadınlarda şöyle bir risk var maalesef. O ilginin bir sınırı var. O sınır biraz fazla geçilsin, geçmiş olsun. Ceptesiniz. Ya umursanmazsınız ya da cüretkarlaştırırsınız karşınızdakini. Biraz altta kalsın o ilgi. Karşınızdakini cesaretlendiremezsiniz. Friend zone'da kalırsınız. Arkadaş olarak görülürsünüz. Sonrasında da bir türlü öteki tarafa, yani ilişki tarafına geçemezsiniz. Şimdi bu sadece flörtten ilişkiye geçiş olarak algılanmasın. İlişki evresinde de böyle. Fazla ilgi gösterdin, baskılıyor dedirtirsin erkeği. Bunaltıyorsun dedirtirsin. İlgiyi az gösterdin, sen değiştin. Senin gönlün yok. Sen zaten gideceksin dedirtirsin. Hatta düşündürtürsün. Peki ne yapmak gerekiyor? Dengeli bir ilgi gerekiyor. Karşı tarafa ilginiz belli edilmeli ama limitlerin üzerine fazla çıkılmamalı. Limitler tamamen aradaki iletişime bağlı olmalı. Yani klasik bir iletişim var ya. Nasılsın Berk? Ertesi günü günaydın Berk. Üçüncü gün Berk görüşelim mi? Berk neden yazmıyorsun? Berk rahatsız olduysan söyle. Berk senin götün iyice kalktı bakıyorum. Allah tependen baksın Berk. Engel kapanış. Yok canım o kadar da olmuyor deniyor değil mi? Ah neler oluyor neler. Bu Berk sizin peşinizden asla koşmayacak. Ama nasılsın Berk dendi. Tamam, ilk adım atıldı. Cevap geldi, iletişim akıyor. Tamam, bir beklendi. Yazacak mı soracak mı ertesi zamanlarda diye. Sonra sessizlik oldu belki. İki gün sonrası bir adım daha ama üç dört adımdan sonrası facia. Dengeli iletişim sizin peşinizden koşturmanın ilk adımı olacaktır dostlar. İster flört döneminde, ister ilişki sürecinde. Ama sadece bu yetmez tabii ki. iki. Flört et, Dişil enerjini yönet. Sevgili dostlar, flört bir ilişkinin her aşamasında olmalıdır. Bir çift flörtleşmeyi bırakırsa işte o zaman duraksama dönemine girdi demektir. Nasıl flört edersin? Flört ederken hangi hatalardan uzak durmalısın diye birçok içerik paylaştım sizlerle. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Ama şunu söyleyeyim bir kere. Flört nasıl olur? Gözle olur en basiti. En başlangıcı. Partnerinin gözlerinin içine bakarsın. O konuşurken bakarsın, sen anlatırken bakarsın. Uzaktayken bakarsın, sana doğru gelirken bakarsın. Bir yerde duruyordur, ona doğru bakarsın. Bakın son dönemlerde sosyal medyada çok geziyor. Şimdi detay vermeyeyim ama bir kadın gösteriliyor. Bu kadının dişil enerjisi şaka mı? Hemen böyle cümleler. Elbise giymiş, saçlarını sallayan bir kadın dans ediyor. Altına yorum. O elbiseden dolayı canım, o danstan dolayı canım. Hayır aslında. Orada vurgu dans etmesi, elbisesi falan değil. Bakışı. Onu çeken kameraya karşı bakışı. Kendine güvenen bakışı. Ben güzelim, ben çekiciyim bakışı. Buradan başlıyor o dişil enerji. Tabi kameranın ağır çekimi falan da var ama olsun. Ağır ağır çekersiniz gözlerinizi partnerinizden, aynı efekti verirsiniz bir şekilde. Beden dili olur sonra flört. Beğendiğin kişiye dönük oturuşunla, dinlerken yüz mimiklerinle, sen anlatırkenki heyecanınla, ses tonuyla olur, konuştuğun cümlelerle olur, yazışırken etkili kelimelerle olur. Dişil enerjiyi yönetmekle olur anlayacağınız. Ne güzel sabah sabah mesajını görmek Haydar demekle olur. Sana da günaydın yaprak ciğeri diyerek o enerji gösterilmez. Yani dostlar, peşinden koşturmanın diğer yolu flört etmekle, dişil enerjiyi yönetmekle olur. üç. Geri çekilmeyi bil, meşguliyetlerini göster. Bunu kendinizden de düşünebilirsiniz. Birisi sizin üstünüze fazla gelirse peşinden koşar mısınız? Aynı mantığı siz de karşı tarafa kurmalısınız. Bu soruyu sık sık yaptığınız iletişimlerde kendinize sormalısınız. Birisi bana bu kadar ısrarcı olsa karşılık verir miydim? Ama bakın, sevdiğiniz kişiyi düşünüp sorarsanız bu soruyu kendinize, evet isterdim, ölürüm, ölürüm, ölürüm diye devam edersiniz. Ama o kişi olarak değil, başka bir kişi sizin üzerinize gelirse ne hissedersiniz? Onu düşünüp adımları ona göre atmalısınız. Dengeli ilgiyi gösterdik, flört ettik, dişil enerjimizi yönettik. Sonrasında biraz geri çekilmek gerekiyor. Ama geri çekilirsem kaçar benden, gider o sümüklü eski sevgilisine yazar. Zaten habire birini ekliyor sosyal medyasından. O kadar ilerlemişim yolumda, hayatta geri çekilmem. Geçmiş olsun. Peşimden koşsun derken peşinden koşuyorsunuz an itibariyle. Dengeli iletişimi bozuyorsunuz. Onu fazla düşündüğünüzü, fazla istediğinizi, kaybetmekten korktuğunuzu belli ediyorsunuz. Peki ne yapmak lazım? Biraz meşgul olmak lazım. İşinizle, gücünüzle, hobinizle, arkadaşlarınızla her dakika ona hazır olmamak lazım. Hep onu düşünüyor olarak görünmemek lazım. Her yazışmaya, her davete hemen evet, evet, evet dememek lazım. Ne bileyim, sen çay içelim deyince ben de gelinlikle geldim. Durumundan çıkmak lazım anlayacağınız. Ama bunu yaparken bunu bir taktik olarak değil, gerçek manada yapmak lazım. Yani gerçekten bir şeylerle uğraşmak, başkalarıyla sosyalleşmek, kendi başına bir hayatınızın olduğunu göstermek lazım. Ancak böyle başarılı olursunuz. Peşinizden bu şekilde koşturursunuz. Diğer maddemizde de birleştirmeyi unutmamak lazım tabii. dört. Gizem yarat.
Gizem yaratmanın ilk noktası sosyal medyayı da güzel kullanmaktan geçiyor. Bazen gözlemliyorum listedeki arkadaşlarımda. Biz dışarıya çıkıyoruz, işte kombinim. Boydan bir fotoğraf, bir mekana gidilmiş, domates bar. Et Özlem, et Hande, et Cemre. O şerefe içkiler gösteriliyor. Ne içiliyor o belli ediliyor. Of çok eğleniyoruz. Gece iki, taksi yok iyi mi diye etrafı çekiyor. Evde ayaklarım şişmiş diye storyler atılıyor. Ben senin her şeyini öğrendim. Teşekkür ederim. Tepene bir canlı yayın kamerası yerleştirsek ancak bu kadar haberim olurdu hayatından. Ya da bir telefon görüşmesi oluyor. Ya dün biz dışarı çıktık Cemre'lerle. Mekana gittik, yemek geldi buz gibi. Dedim garsona değiştir bunu, ben yiyemem. Sonra oradan kalktık yanındaki yere gittik. Orada kahveler geldi. Fal baktık. Üç vakte kadar yüreğim hop edecekmiş. Bırakın biraz karşınızdaki soru sorsun. Merak etsin. Detayı o öğrenmek istesin. Paylaşımlarınızda tüm hayatınızın detayları gözükmesin. Paylaşımlarınız sizin meşgul olduğunuzu, sosyal olduğunuzu, eğlenceli olduğunuzu göstersin yeter. Ama detay vermesin. Fazla detay merak duygusunu öldürür. Gizem merak duygusunu kabartır. O merak duygusu da karşı tarafı tetikler. Bu dünyada merak duygusunu yenebilecek çok az şey var, unutmayın hanımlar. Tatlı dil, güzel üslup. Aslında kadını erkeği yok. Birini peşinizden koşturmak istiyorsanız kullandığınız üslup, verilen tepkiler, kurulan cümleler sizi başka yerlere getirir. İstediğinizi aldırır. Mesela yapılacaklar kısmında belli adımlar anlattım. Üstüne düşmeyeceğiz, geri çekileceğiz, kaybetme korkumuzu belli etmeyeceğiz ama o hırsımızı da dizginleyeceğiz. Mesela bu saydıklarım yapılıyor harfiyen. Tepki yok, bir yok, iki yok, üç yok. Hırslanıyor, sen görürsün deniyor. Pat bir gün mesaj geliyor. O hırs birden öyle bir çıkıyor ki ortaya. Ne o? Yalnız kaldın galiba Haydar'cığım. Kaç gündür aklın nerede? Oo Bürkecan Bey, günlerdir aklınız neredeydi? Oduncan Bey, işiniz düştü sanırım. Neden aradınız? Hayırdır? Ne oldu? O cool kadın imajı kayboldu. Beklentisini alamayınca gerginleşen kadın çıktı ortaya. Ve en önemlisi karşı tarafa bir şekilde beklenildiği aktarıldı. Ne yani, hemen üstüne mi atlayalım Gürkan yazdı aradı diye? Hayır, kesinlikle. Ama üslubu bozmadan, gerginliği belli etmeden iletişim gerekiyor. Çünkü amacımız bağcıyı dövmek değil bizim. Tatlı dille karşılık verip iletişimin devamlılığı için bir şeyler yapmak bu işin sırrı. Karşı tarafın emek harcamasına izin vermek bu işin sırrı. Şunu unutmayın sevgili hanımlar. Biz erkekler bazen bazı şeyleri geç anlayabiliyoruz. Değerleri de, görmemiz gerekenleri de. O yüzden bu fark edilince bir emek harcanmasına izin vermeli. He, emek harcamıyorsa, bir görünüp bir kaybolmaya devam ediyorsa zaten oradan bir şey olmaz demektir. Zaman kaybı yaşıyorsunuz demektir. Ama baktınız bir şeyler için uğraşmaya başladı, kovalamaya başladı. O zaman küçük adımlarla, tatlı dillerle, gizem yaratarak, dengeli iletişimler kurarak o iletişimi devam ettirmeli. İşte tam da bu maddeyi güzel uygulayan kadın bir erkeği rahatlıkla peşinden koşturur. Farkını ortaya koy. Sevgili dostlar, insan yaratılışının mükemmelliyetini bence herkes kabul ediyordur. Milyarlarca insan var ve herkes birbirinden farklı. Herkesin kendince farklı özellikleri var. Ama günümüzde nedense herkes birbirine benzemeye çalışıyor ve bunun için resmen yarışıyor. Ben ise diyorum ki ilgi çekmek istiyorsanız, peşinizden koşturmak istiyorsanız, hatta kendinize bağlamak istiyorsanız Bu farkı ya da farkları keşfedip ortaya çıkarmalısınız. Herkes gibi olmak yerine farkı sergilemelisiniz. İlla fiziksel bir farktan bahsetmiyorum. Yeri gelir davranış farkları olur bunlar. Yeri gelir ilgi alanları olur bunlar. Yeri gelir verdiğiniz olumlu olumsuz tepkiler olur. Yeri gelir sakinliğiniz olur. Heyecanınız olur, enerjiniz olur. Saymayalım daha fazlasını. Dikkat edilmesi gereken kısım çevrenizdeki insanları incelemek. Kim ne yapıyor onlara bakmak. Sosyal medyadaki kişileri incelemek. Bende bu farklı dediğiniz ne varsa bunları fark edip ön plana çıkarmak. Çünkü artık günümüzde özellikle diğer kişilere benzeyenler değil, diğerlerinden farklı olan insanlar peşinden koşturuyor. yedi. Özgüven. Yine kadını erkeği yok. Özgüveni yüksek olan her insan istediğini alır. Bakın, özgüveni yüksek olan, egosu değil, kibri değil, özgüveni. Tek başına ayakta kalabilecek, kimseye minneti olmayacak, yalvarmayacak ama elinde çiçekle gelene de mütevazi olacak kadın ilişkinin tüm rüzgarını arkasına alır. Farklı olmak demiştik ya az önce. Farkı ortaya koymanın anahtarı bu özgüvendir. Özgüveni yüksek kadın sadece ilişkide değil, iş hayatında da, sosyal hayatında da, aşk hayatında da istediğini rahatlıkla alır. Bir kez daha şunu söyleyelim dostlar. Normal ilişki yok mu ya? İlla birinin peşinden mi koşmalı? İlla birini peşimizden mi koşturmalı? Bunları duyar gibiyim. Bu işi birini peşinden koşturmak olarak görmeyin. Bunu bir yaşam tarzı olarak görün. Anlattığımız maddeler hiç kimsenin karakterine, hayatına kötülük yapacak, getirecek şeyler değil. Denge kurmak üzerine farkındaysanız. Sizin zaten çok güzel bir ilişkiniz vardır. Uzak durun bu tüm söylenenlerden. Kendiniz olun, samimi olun, doğal olun. Ama insan faktörü var bir kere işin içinde. Muhakkak o dengeler bir yerlerde bozuluyor. O zaman da sizin denge kurmak için teraziye biraz ağırlık koymanız gerekiyor. İşte peşinden koşturma kavramı tam da bu ağırlığın dozajında konulmasıyla ortaya çıkıyor. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.